Ses şu an var mı? Ses geldi mi? Tamam. Şimdi oldu galiba. Kusura bakmayın. Evet, sesim gelmediği için söylediklerimi duymadınız galiba. Biz deprem bölgesine doğru hareket ediyoruz. Batman'dan başladık. Batman'daki son durumu size aktaracağım. Şu anda Diyarbakır'ı da geçtik. Gaziantep'e doğru gidiyoruz. Tabii Gaziantep'e varabilmemiz için de Urfa'dan geçmemiz gerekiyor. Eğer vaktimiz olursa Urfa'daki son durumu da aktaracağız sizlere. Birçoğunuz gibi açıkçası biz de uzaktan sadece takip edebiliyorduk. Sosyal medya üzerinden sesimizi duyurmaya çalışıyorduk ama bu bizler için yeterli olmadı. Ve deprem bölgesine özellikle depremin 3. günündeyken ulaşmak istedik. Çünkü en kritik zaman dilimlerini yaşıyoruz. 3. gün özellikle enkaz altında kalanlar için hemen hemen umutların çok çok azaldığı bir gündür. İnsanın dayanabileceği maksimum sınır zamanı diyebiliriz 3. gün. Kızılay ekibiyle birlikte oradaki insanlarımıza elimizden geldikçe yardımcı olabilmek için gidiyoruz. Aynı zamanda elimden geldikçe yine YouTube üzerinden, Instagram üzerinden de oradaki insanlarımızın son durumunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Şu an hava karanlık olduğu için belki çok fazla görseller göremeyeceksiniz ama havanın aydınlanmasıyla birlikte Antep'teki, Kahramanmaraş'taki, Hatay'daki son durumu en açık bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağız.
Gittiğimiz her yerde tüm çıplaklığıyla oradaki durumu sizler için anlatmaya çalışacağız. Yani bu ziyaretlerimiz Urfa, Antep, Islahiye, Kahramanmaraş, biliyorsunuz Kahramanmaraş'ın hemen hemen tüm ilçeleri çok kötü bir durumda. Hatay'ın ilçeleri, buralara ulaşmaya çalışacağız ve buradan son durumu sizler için aktaracağız. Aslında birçoğunuzun aynı sitemde, aynı feryatta bulunduğunu biliyorum. Sosyal medya üzerinden haberleri anlık takip etmeniz, o haberleri izlemeniz, biliyorum birçoklarınız için çok çok zor bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Herkes gibi, bizler gibi. Ve mental olarak da bu size yeterli gelmiyor olabilir de. Çünkü hani bir şeyler yapmam gerekiyor. Sadece sosyal medyadan paylaşım yapmak sizin için belki yeterli olmayabilir ama emin olun bu bile sizler için, genç nesil için çok çok büyük bir olay. Farkındalık oluşturmanız bile sizler için çok çok büyük bir olay. Herkesin imkanları dahilinde yapabilecekleri sınırlı. Kimisi var para yardımında bulunur, kimisi sosyal medyadan sesini duyurur, kimisi dua eder, kimisi yerine gidip ekiplere katılıp ekibin içerisinde yer alıp çalışmalara katılır. Kimisi yiyecek yiyecek yardımında bulunur. Ama mutlaka ama mutlaka herkesin yapabileceği bir şeyler vardır. Biz Fi Koçluk olarak duramadık ve bu deprem bölgelerinin tamamına dediğim gibi seyahat etmiş olduğumuz, gittiğimiz şehirlerden Batman'da durum stabil, Diyarbakır'da 7 bina yıkılmış durumda ve enkaz çalışmaları hala devam ediyor. Yer yerde göçük altında kalan depremzedelerimiz çıkartılıyor. Diyarbakır ve Batman'ın etkilenme durumu aynı değil. Diyarbakır Batman'a göre daha fazla etkilenmiş durumda. Çünkü fay hattına daha fazla yakın. Ama hem Diyarbakır hem de Batman halkı tamamen dışarıda diyebilirim. Çünkü artçı sarsıntılar hala devam ediyor. Haliyle de halk panik halinde ve hani gece yarısı şu saatler arasında büyük bir deprem bekleniyor gibi birçok açıklama da var. Açıkçası bu gibi açıklamalar da halkı çok fazla paniğe sürüklüyor. Bunun etkisi de çok fazla. Mesela dün akşam 8 ile sabah 5 arasında çok büyük bir deprem beklendiği söylenmişti. Ve halk neredeyse tamamı Depremin riskinin azaltılması bakımından avantajlı mı avantajlı ama gereksiz bir panik oluşturdu mu? Evet, gereksiz bir panik oluşturdu. Bu da olayın gerçekliği. Doğru bilgiyi AFAD'dan ve devlet yetkililerden almanız en sağlıklısı olacaktır. Özellikle Batı illerinde yaşayan halkımız çok daha fazla haber almak istiyorlar ve sosyal medyayı çok daha fazla aktif kullanıyorlar. Şu an Kızılay'a, AFAD'a gönüllü başvuran insan sayısı çok fazla, onu da size söyleyeyim. Tabii ki bu gönüllü insan sayılarının tamamı kabul olmuyor. Öncelikli bu ekipte yer alması gerekenler açıkçası bu konuda tecrübesi olan insanlar, sağlık çalışanları, bunlar daha çok kabul ediliyor. Eğer bu gibi bir imkanınız yoksa, yani gönüllü bir şekilde bu çalışmalara katılamıyorsanız maddi destek önemli mi? Tabii ki önemli. Çünkü buradan yaklaşık 15 milyon insan etkilendi. Hani 10 il diye denmiyor ama aslında 12 il etkilenmiş durumda. Tabii ki bu da ortalama 15 milyon insan yapar. 15 milyon insanın ihtiyaçlarını karşılanması, yani yiyecek, giyecek, barınak, ısınma, hani bu 3, 4, 5 milyon, 100 milyon, 200 milyonla halledilebilecek bir şey değil. Çünkü bu 1-2 günlük süreç değil. Enkaz çalışmaları en kritik süreci ilk 3 gündür. Eyvallah. Bunlar çok çok önemli. Öncelikli hedefimiz enkaz altında kalan kişileri kurtarmak tabii ki. Ama sadece iş enkaz altından insanları kurtarmakla da bitmiyor. Enkazdan kurtulan ya da depreme tamamen yakalanmamış ama geceyi sokaklarda geçiren çok fazla insan var ve bunların da günlük yiyecekleri, giyecekleri, ısınmaları da çok büyük bir külfet ve maddiyat gerektiriyor. Net bir şekilde ifade edebilirim. Bu devletin tek başına altından kalkabileceği bir durum değil. Bu yüzden depremin ilk saatlerinden itibaren dördüncü alarm verildi, dördüncü kod verildi. Ne demektir dördüncü kod? Uluslararası yardım talebi demek. Yani büyük bir afet yaşıyoruz, yaşadık. Dış devletlerin de yardımına ihtiyacımız var anlamına geliyor. Ve bu çağrı sonucunda yaklaşık 65 ülke Türkiye'ye yardımda bulundu. Maddi yardımda bulundu. Bulunmaya da devam ediyor.
Ve aynı zamanda arama kurtarma ekiplerini gönderiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam toplam dünya devletlerinden ortalama 3000 arama kurtarma ekibi Türkiye'ye gönderildi. Bu oran fazla mı? Fazla ama son 100 yılda gerçekleşen bu denli doğal afet, Türkiye için bu denli büyük bir doğal afet için yeterli mi? Yeterli değil. Çünkü sayı inanılmaz fazla. Bakın 15 milyon insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin şu anda kendi imkanlarıyla oluşturduğu ekip sayısı ortalama 60 bin dolaylarında. 60 bin ekip şu anda sahada. Haliyle depremin 3. günü bunların mental yorgunluğunu da hesaba katarsak, yani dönüşümlü çalışmayı da hesaba katarsak bu oran ortalama %30 daha azı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü dönüşümlü bir çalışma gerçekleşmesi gerekiyor. Peki 15 milyonluk bir nüfus etkilenmişse ortalama ne kadarlık bir kişi katılması gerekiyor? İlk 3 gün için olabildiğince fazla. Bu 100 bin olabilir, 200 bin olabilir. Ama şu anda en son öğrenmiş olduğumuz bilgiler ışığında söyleyecek olursak şu anda başına hiçbir şekilde gidilmemiş enkazlar var. Yani hiçbir ekibin daha ulaşmadığı büyük enkaz yığınları var. Ve bu oran çok fazla. Bunlar da daha çok Kahramanmaraş'ın kırsal alanları, Hatay'ın kırsal alanları, Adıyaman, bunlar da göçen binaların başına daha gidilmemiş, ekibin gitmediği birçok alan var. Ve üçüncü gün çok çok kritik bir zaman dilimi. Sizden ricamız elinizden geldikçe farkındalık oluşturun, elinizden geldikçe yardım kampanyalarına destek olun. Elinizden geldikçe bu sosyal medya olur, başka bir mecra olur. Bu gibi çalışmaları yapın. Tekrardan söylüyorum, biz sadece sosyal medya çalışmalarıyla yetinemedik, duramadık, yerimizde duramadık. Bu yüzden yollara çıktık ve depremden etkilenen, özellikle depremden etkilenen Diyarbakır, Urfa, Gaziantep, Kahramanmaraş, Hatay, gidebilirsek Adıyaman gibi illerimizi yerinde görmek istiyoruz ve yerinde ziyaret edip yerinde yardım, elimizden geldikçe yardımlarda bulunmak istiyoruz. Ya bir iki kişiden ne çıkar diye demeyin. Yani bir kişi bir insan bile kurtarırsa bu çok çok büyük bir olaydır. Elimizden geldikçe yardımlarımızı gerçekleştireceğiz. Nasıl ne şekilde katkıda sunabilirsek. Bizim sosyal medya gücümüz daha fazla, açık ve net bir şekilde ifade edeyim. Bu yüzden de İlk yapacaklarımız sizlere anında bilgi ulaştırmak olacak. Özellikle takipçilerimiz bu konuda bizi takip edebilirler. Şimdilik bölgeden bu kadar aktarabilirim. Canlı yayını kapatıyorum. Ara ara bu canlı yayınları ve paylaşımları da yapmaya devam edeceğim. Herkese iyi geceler diliyorum.